Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydınlar olsun. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben kalktım, hemen lahanamı kestim. Lahana keserken <laughs> şöyle parmağımı kestim, görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, dün akşam renkleri atmıştım. Şimdi siyahları attım. Yarın de boş dersi varmış. O daha yatıyor. Hiç ellemedim. Ben de epeydir yumurta yapmamışım böyle. Bugün dedim tereyağlı yumurta kırayım kendime. Aslında bir tane bana yetermiş. Niye iki kırdım onu da bilmiyorum ama neyse. Ekmeksiz yeriz. Günümüze başladık arkadaşlar. Güzel bir gün olsun, hayırlı bir gün olsun inşallah diyelim. Bana afiyet olsun. Beni kahvaltı sofralarında izliyorsanız hepinize de afiyet, şifa olsun. Şöyle yumurtanın altının birazcık kızarmasını bekliyorum. Öğlen ezanı okunuyor. Kahvaltıyı yaptım, bayağı bir oldu. Yani çiçek bakmayı bu yüzden sevmiyorum. Bakın bugün de bu düşmüş böyle gördüğünüz gibi. Şu da gidiyor. İki tanecik kaldı. <laughs> Bayağı bayağı kel kaldı. Ee, o da düştükten sonra, yani ikisi de düştükten sonra bunları böyle keseceğim. Diğer orkidelerde öyle yapmıştım. Saksısını değiştir diyen arkadaşlar, bunu zaten böyle buradan çıkartıp da suya oturtuyorum. Normal şey var bende. Orkide saksısı, ona koyacağım. Ama buna bakın, maşallah subhanallah. Üçüncü çiçeği veriyor şuradan gördüğünüz gibi. Bu gerçekten beni de sevdi bence. Evimi de sevdi. Ama kendime de haksızlık yapmayayım. Yozgat'ta bayağı orkide bakmışlığım var yani, biliyorsunuz. Hatta buraya bile getirdim. Bir tane yani, bayağı derken. Ezanımız okunuyor. İki de ablamla buluşacağız. Arabayla gitmeyeceğiz. Hava malum çok sisli. Ablam bayağı bir panik olur. Panik yaşatmaya gerek yok şuşuya. A V M'de işleri halledip anacığıma çıkacağız. Oradan çarşıya gideceğiz. Lahana kestim. Onu artık gelince halledeceğim. İnşallah çok geç gelmeyiz. Öyle arkadaşlar. Şemsiyem ben. Hadi gidelim. Ablam aradı da otobüsün üç dört dakikası kalmış. Dedim ben bizim buradaki duraktan binerim. Gidiyoruz bakalım. Yalnız şu an burada sis falan yok. Buralar böyle. Şuradan binelim şimdi. Şemsiyeyi açmayayım, durağa gidiyorum nasıl olsa. Evet, ablamla şimdi ilk olarak İpek Yola bakacağız. Ablam bir hediye bakacak. Hadi bakalım. Burada da hiç çekim yapmamıştım yalnız. Aynen, hiç girmedim. Ben çok nadir giriyorum buraya.
Ne güzel.
Sevene güzel de.
Güzel de işte öyle.
Yani sever mi?
Abla o yeşil elbiseyi gördün mü? Şunu. beş bin lira. Değişik ama değil mi?
Evet.
Şuradaki takım da çok güzel, size göstereyim de. Şeyi güzel böyle kumaşı. Ne kadarmış? dört bin T L. Pantolon ayrı, takım ayrı mı diyeceğim ama değil galiba. Güzelmiş ama. O takım dört bin T L mesela abla. Onun da pantolonu ayrı o zaman.
Hı hı. Aynen.
Hadi bakalım.
Güzel.
Şu tarafta da var ama gömlek.
Gel şöyle bakalım.
Beyazları giymiş Şule'cim bugün. Dün ben beyazdım, bugün sen. Ben en fiyatları göstereyim size. Hem de ben bakayım. dört bin T L. Neyi elime atsam dört bin beş bin abla. Bakayım. Ay nasıl cici. üç bin. Ama nasıl değişik değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Biz buraya niye girmiyoruz ki acaba? Hiç aklımıza gelmiyor değil mi normalde?
Böyle bir şey de alabilirim ona. Ya ben zaten alacağım, değişim kartımı koyacağım.
Aslında evet.
Sonra kendi çok güzel değil mi?
Aynen bak bu da güzel. Bence de. Bu da güzel. Değişim kartı da koyacaksan daha ne? Böyle bir çanta var. Aa bak abla bin üç yüze düşmüş bu.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Şeyi ne kadar güzel. Ama şeyden düşmüş, üç bin T L'den.
Güzel ama.
Evet bak indirimli ürünler var abla. Bu mesela beş bin üç yüzden yine beş bin üç yüz mü? Yo. üç bin yedi yüz mü öyle bir şey.
Hmm.
Bulamadın değil mi? Şimdi ablam birkaç model çekti. Arkadaşına atacak. Kendi karar veremedi. Şimdi hani alacağımız kişinin zevkini de çok bilmeyince, değil mi abla?
Aynen. Hoca şimdi yani nasıl hoşuna gider, zevkini bilmiyorum.
Yani. Şimdi aşağıya mı iniyoruz? Attın mı? Aşağıda belki internet çekmez.
Aynen. Şurada bir atayım iki dakika.
At bakalım. Neredesin? <laughs> Atsın bakalım. Dedik mi kime?
Dilekçeme bir atayım da.
Kime aldı, alacağını dedik mi? Demedik.
Güldeniz hocama.
Aynen ablam Güldeniz hocasına böyle içinden geldi, hediye almak istiyor.
Güldeniz hocama.
Değişim fişi de koyacak içine zaten. Ee, şeyden olsun istedi. İpek Yol'dan olsun istedi.
Aynen.
Şimdi Evidea'ya falan gideceğiz. English Home'a gideceğiz. Gezeceğiz. İşte ablamla Dilek Hanım, he, Dilek Hanım'la ablam bir karar versinler.
Ondan sonra anneme çıkacağız. Aha.
Bugün seçeriz diye düşünüyorum.
Aynen.
Seçemezsek de daha ablam pazartesi işe gidecek. Hadi inelim bakalım. Bir de buraya bakacağız şimdi.
Öbürlerini giymez Şule'cim diyor. Ya şimdi hocanın şeyini de bilmiyorum ki, kadının zevkine.
Evet.
Bir de yani böyle arkadaş olsak neyse de hocaya hediye almak çok zor ya.
Neyse. Şimdi ablam buraya da bakacak. Olmazsa hafta içi Dilek Hanım'la bakacaklar. Ya böyle sade şeylerden hoşlanıyormuş. O da biraz sıkıntı bulunmuyor. O da çok sade değil mi?
Çok sade. Sadesi çok sade.
Şurada beyaz bir şey var, gömlek gibi bak. Orada orada.
Bu mu? Hı.
O ne abla? Gömlek mi o?
Çok şey baksana.
Değil değil mi? Burada daha çok sporlar var. Bilmiyorum da. Kazak.
Evet, çok şey.
Aa, sen yine onunla bakacaksın.
Geniş bedeni.
Şimdi ilk olarak nereye gidelim?
İlk olarak neresi?
Aşağıya mı?
Önce bu tarafa gidelim.
Ama şeyler aşağıda ya.
Ha, ha, onlar aşağıda pardon.
İlk aşağıları gezelim.
Ay ben çok sıcakladım.
Önünü açsana, ben açtım. İyice de.
Çıkarayım ben bunu ya.
Bence de çıkar.
Fenalık geldi çünkü bana.
E bir de A V M'ye geleceğiz. Biz de bu kadar sıkı ne giyindik acaba?
Hediye almak hiç böyle zor değil.
Kime?
Bana.
Ben her türlü zorlanıyorum. Hediye almak, seçmek işi.
Hayır, bana hediye almak zor değil. Ben çünkü her şeyi beğenen insanım.
Ay abla, şimdi şuraya bakınca ne güldüm biliyor musun? Yazan arkadaşın adını unuttum. Tavayı robot süpürge sanmış. <laughs>
Evet, Yeşim ama aynı resimde gerçekten.
Allah Allah, ben niye dikkat etmedim?
Evet, ben de o deyince baktım şey yorumlara. O deyince ben de baktım. Gerçekten Yeşim resimde robot süpürge gibi duruyor.
Çok güldüm ama ya. Zaten eniştem robot süpürge mi yüzük mü, sonra yüzük almaya karar verdi.
Ya bir şey soracağım, ben robot istiyorum ama.
Evet ya, robotu bir aldıramadık, aldıracağız ama. <laughs> Ona şey gelmiyor.
Alamaz, alamazlıktan değil. O ona şey geldi.
Kullanışlı gelmiyor.
Var.
Geçen bana ne diyor?
Aman patlamış diyor, bilmem ne diyor.
Patlamış diyor. Yok ya, kullananlar çok memnunlar.
Aman diyor, ne gerek var diyor.
Onu ona ikna edemedik.
Yoksa bak benim gerçekten şöyle yani bir şey diyeyim ona. Hayatta ikilemez, alır eder.
Aynen. Aynen.
Ama o ona bilmiyorum ama cazip gelmedi.
O ona mantıklı gelmedi herhalde. Neyse bakalım. Şimdi gidelim. İlk oraya mı gidelim? Burası ne? Panayır. Hani şey, Elsin'in bir ara kuruldu ya.
Ha, ama hep erkek şeyleri.
İlk etapta nereye geldik? English Home'a geldik. Bayağıdır gelmemiştik. Bir gezelim bakalım. Bir alana bir bedava. Ben de bunun lacivertiyle şu rengi var ama gerçekten çok güzel.
Ha.
Şunların aynısı benim. Ama renkleri farklı.
Ha.
Ben Batman'da aldım, düşün.
Bak bundan da şimdi bir alana bir bedavaymış.
Ha, fiyatı da yedi yüz elli lira. yedi yüz elli liraya zaten iki tane alınıyor abla.
Ya.
Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Şunlar da bak, bu da farklıymış desen.
Hmm.
Neyse bakalım, tabak çanak tarafına da bakalım.
Hmm,
Benim yastıklar hala var. Fiyatı aynı mı? Aa abla, sökülüyor muymuş öyle?
E, sökülebilir, insanlık hali.
Ama yazmıyor değil mi?
Yok, fermuarı.
Şurası şurası ip bak. Punch'ın ipi çıkmış buralarda.
Bir şey olmaz canım.
Fiyatı yazmıyor değil mi? Ama onları iyi ki almışım.
Niye yaz?
Seviyorum.
Evet, niye yazmıyor Yeşim?
Abla bunlar da her şeyde bir yalana bir bedava.
Bunlar da mı öyle acaba?
Onlar da sanmıyor. He, onlar da aksesuarda yazıyor ama onlar da yazmıyor. Yok, yastıklarda bence yoktur. Ablam oralarda, ben direkt buralara geldim şimdi. Ben şu dikkatimi çekti şöyle. Ama bilemedim. Şunlar da güzel.
Böyle değişik farklı bir şey gelmiş mi diye de bakıyorum. Şunları sanki görmedim daha önce. Ya da gördüm, farkında değilim. Kırılmış. İkili olarak sanırım. Ay. Ablam kendini kaybetti herhalde. Göremiyorum şu an, yok oldu. Hem şöyle kahve, iki kişilik çay fincan takımı iki yüz seksen T L. Hem de şöyle cam. Şöyle çiçekli desenler de hoşuma gidiyor benim. Bu takım ne kadar mesela bir bakayım. dört yüz doksan dokuz T L, beş yüz. Çay bardağı beş yüz.
Ne kadarmış?
Ama yüzde elli artı otuz onun içinde mi bilmiyorum. Onu sormak lazım.
Hmm.
Abla bak, babamın aldığı bardakların şeyi, gold olanı aynısı ha.
Hmm. Evet.
Bunlar bin küsürdü öyle hatırlıyorum da. Onlar güzel ama değil mi? Kibar.
İndirimde mi öyle?
Bir sorsana sana zahmet. Eğer öyleyse mesela üç yüze falan düşüyorsa alınabilir. Ne güzel şu da. Hele buna bakın. Ablam sorsun. Şunların şeyini arıyorum işte böyle. Hamur yoğurmak için falan acayip seviyorum. Bir ara Aksu'da vardı ve ben niye almadım? Ondan sonra da gelmedi hiçbir şekilde. Ama çok güzel. Onların gerçekten bayılıyorum böyle hamur yoğurmalarına. Kasaya soruyor galiba. Evet, orada. Sorsun, buradan çıkıp şeye gidelim. Evidea'ya gidelim. Peçeteler. Farklı güzel var mı? Bak gri. Aa, gri, düz gri. Alınabilir aslında, biliyor musunuz? Tabaklarımız var ya gri. Şöyle. Öğrenemedi yalnız. Ay şu tepsi de çok güzelmiş. Ne kadarmış? dört yüz T L. Ay. Gerçekten bu da güzelmiş. Ablam hala orada. Ablam sordu. O takım üç yüz elli. Evet çok iyi ama ablam diyor ki dört taneymiş Yeşo diyor. Yani dört tane de ben istemem. Sevmiyorum dörtlü. Şimdi onu dört dört bu sefer de sekiz oluyor.
yedi yüz liraya gelir.
Yok yok. Ne anladım o zaman? Abla bunlar pahalanmış.
Ne olmuş?
dört yüz yazıyor.
Gerçekten.
Tövbe. Bir tanesi.
Hmm.
Hadi gel şeye gidelim. Burada çok değişik. Yani çektik. Ay şunların tipi ne güzel.
Bakayım. Ha.
Baksana.
Evet.
Fiyatına bakalım mı?
Dur. Ha, bunda yazmaz.
sekiz yüz doksan dokuz, dokuz yüz tabii.
Bir bu.
Ama şey indirim de var ya.
Hmm.
Güzelmiş ama. Hadi gel oraya gidelim. Ablam şoklandı. Genelde burada bak parmağa bak. Genelde burada şey oluyor ya, dörtlü oluyor da onu düşünemedim ben.
Allah Allah. Ben böyle olduğunu bilmiyorum. Ben niye tabaklara gidiyorum? Anlamıyorum. Her seferinde beni çekiyor bir şey.
Sessizce. İşte tepsiler de güzelmiş. Bak alttaki değişikmiş.
Hayır. Şunlar mı?
Ha? dört yüz kırk dokuz diyor.
Ha.
Bir şeyler çekiyor seni tabağa.
Evet. Bunlar ne işi?
Onlar şey kaşık. Abla BİM'e gelmiş kaçırmışız. O sarı kaşıklar kirazlı falan.
Evet.
Ya bunlar da güzel ama bunlar çay kaşığı değil ki. Çay kaşığı mı?
Ah, hayır.
Kahve ne yazıyor? Şekilli çay kaşığı diyor. Ama çok büyük değil mi?
Allah Allah. Evet, çok uzun uzun.
Uzun değil mi? Yoksa alınır da.
Hmm, çok uzun.
Ama çok uzun. Ama o BİM'e gelenleri kaçırmışız.
Evet.
Nasıl kaçırdık bizim gibi aktüelciler? Hayret ediyorum. Bazen kaçırabildiklerimiz oluyor.
Bakayım.
Burada değişik bir şey yok. Onlar çok pahalı. sekiz yüz lira ya. Geçen çektiğim şeyler var. Abla o senin aldığına şöyle benim bir şey bulmam lazım yan yana dursun diye.
Hmm. Bunlar satılmıyor mu ki?
Değil mi? O tek satılmaz. O takımmış ama beş yüz lira ne kadar pahalı.
Evet.
Pardon dört yüz. Neredesin? Neyin güzelliği?
Tepsileri.
Ha evet. Güzeller.
Değil mi?
Aynen.
Baksana şunlara.
Hmm, güzeller. Bak onlar yeni gelmiş sanırsam.
Çok güzeller.
Bak ne güzel. Oh tenha da.
Evet.
Ama sen bana şunları verdin ama hiç kullanmadım.
Niye yeşil?
Ne bileyim unutuyorum ben onları.
Ama onlar çok güzel.
Bak iki yüz lira olmuş neredeyse.
Tabii onlar öyle öyle şey bir şey değil ki her şeye de uyuyor.
Şimdi ben ketçap mayonez alıp da niye bunlara boşaltayım?
Ne o?
Şunlara. Ben üşenirim sen.
Aslında sağlık açısından iyi bir şey.
Ama işte üşenirim ya.
Mesela biz salçayı boşaltıyoruz mesela.
O başka da. Değişik bir şey var mı diye böyle arıyor gözlerim.
Bu sepet niye bu kadar çok?
Üçlü.
Aa,
Fiyatı yazmıyor ama sanırsam.
evet.
Şu hazeran mı deniyor onlardan var.
Ha.
Bak bunlar kaymaz. Galiba.
Hmm.
Şunlar neymiş? Ay tabakların fiyatını görüyor musun? Güzel ama üç yüz.
Hmm.
Mutfakta
Aslında var ya annemlere böyle küçük.
aynen. Mutfakta öyle o dolap olmasa ben var ya muhakkak masa alırdım.
Hmm.
Ama yuvarlak masalar da hoşuma gidiyor abla.
Ama senin onun o şeyi orada kurtarır.
Senle beraber bizim baktığımız vardı ya ev kurda.
Ay Yeşim benim de Bu hoşuma gidiyor böyle.
Evet, onlar da çok güzel.
Yukarı çıktığımda ben böyle alacağım.
Aynen. O benim aslında mobilyama da uyar biliyor musun?
Hmm, çok güzel. Çok güzel.
Şeye hatta o Barış'ın dediği yer var ya hani oraya ne yapalım ne yapalım.
Evet. Aynen.
Aslında böyle bir şey olabilir.
Aynen.
O kapının girişine Barış taktı ya. Bir de senle biz hani ev kurda bir masa takımı görmüştük ya böyle. O da aslında benim balkona güzel olur da. Balkon takımı olduğu için onlara bakamıyorum.
Balkonda takımı var.
Şey koyamıyorum ya, üçlü çok sıkıştırdı orayı. Ay şu an yalnız var ya, durun kendimize bir çevireyim.
Şu an var dışarısı soğuk diye.
Ya ablam da ben de afakanlar, hani ben böyle bastı diyeceğim, ablama da bastı.
Ay yemin ederim önümü açtım. Afakan ne? Afakan az kalır yani.
Öf, so- şu an ben var ya sırılsıklam gibi hissediyorum. Bir de ince giydim.
Bu arada hediye yok arkadaşlar. Yanlış.
Ne hediyesi? He, dedim ben.
Hocaya hediye bir şey yapacağız. Hafta içi Dilek'le iş çıkışı beraber geliriz de en azından o bana fikir verir.
Dilek Hanım'la bakacaklar.
O daha iyi biliyor hocanın zevkini şey.
Evet.
Şimdi hocayı alacağım. Yani şimdi hoca ne giyer, zevki nasıldır?
O daha iyi bildiği için Dilek Hanım'la bakacaklar.
O daha iyi bilir. Beraber bakacağız Allah izin verirse onunla beraber. O da niye acele ediyorsun dedi.
Çıkalım mı buradan? Daha bakacağımız bir şey yok.
Aha.
Hadi çıkalım yavaş yavaş.
Tamamdır.
Migros'ta şöyle kabaklı. Kabak aşkımız biliyorsunuz. Fiyatı da iyi ama altmış iki doksan mı öyle bir şey. Ha, ince kalın bir şey değil ama ablama diyorum alsam mı? Önlük takıyorum ya bu ara.
Güzel. Hı.
Bir bakarız bakayım, olmazsa alırım. Aa abla bu ne?
Bu ne?
Bezler. Bizim aldığımız bezlere benziyor.
Kaç lira? Kaç lira?
Aa İlbays.
Kaç lira?
yüz kırk lira. Ama şu marka ne?
Yok.
Acaba orijinal mi ki? Abla orijinalse pahalı mı?
yüz kırk lira pahalı. Şeyde ha üç tane mi?
Üç tane bu. Üç tane abla.
Hmm.
Acaba şey mi? Bunlar, ay pardon, ben yüz kırk lira nereden uydurdum? Nerede yazıyor abla, bunu soralım mı? Bunlar orijinal satar ha, bizim kullandığımızdan. Ama şunu hiç görmedim. Bu ne? Bu da bak üç tane ama bu ne? Sihila mı?
Hmm.
Bak bunu bilmiyorum ama şu İlbays'ı kasaya sorabilirim ha. Biliyorum çok aldık daha önce. Keşke şeyine bakabilsek, nakışlı mı?
Evet.
Nakışlıları bunun orijinal oluyor ya. Bunu bir sorayım mı ben?
Bir sor. Bunu da sorsana.
Kasaya bir sorayım. Ne o?
Şunu da sor, onu da sor. İkisine sor da gel.
Ama bunu bilmiyoruz ki hangi nasıl. Gerçi Migros'ta neyse dur sorayım.
Ha.
Uzak çekim yapayım. Kasaya sordum, orijinal dedi. Bu yüz otuz dokuz doksan. Birer tane alacağız. Bu da yüz elli T L'ymiş. Bunu kullanan arkadaşlar yazarsanız mutlu olurum. Çünkü bu da güzele benziyor. Bak açmışlar. Abla bak bakalım.
Bakalım.
Onun gibi sanki.
Hmm.
Ya bunların tek şeyi takılıyor ama gerçekten iz bırakmıyor.
Hı hı.
Ben memnunum. Ablam da memnun.
Bu iki, iki tane var bunda.
Üç olması lazım abla.
Ha, kahverengiyi çıkartmışlar.
He bak, ay açmışlar, görmüyoruz önümüzde.
Evet, kahverengiyi çıkartmışlar.
Aynı aslında biliyor musun?
Hmm.
Sadece o İlbays, bu da nasıl okunuyor bilmiyorum da Sihile yazıyor.
Hmm. Biz bildiğimizden şaşmayalım şuradan.
Biz şunlardan evet. İyi hadi. En azından Trendyol'dan aldıklarım sahte geldi. Böyle alalım.
Aynen.
Hadi bakalım.
Bak öylesine gelmiştik, görüyor musun? Bakayım şu tava setleri ama yok onlar çok şey değil. Kesme tahtaları. Ne kadar diyor? üç yüz. Ay vallahi artık iki yüzden üç yüzden aşağı bir şey yok. Sen bunları öyle diyorsun da biz geçen sene bunları şey aldık.
Sen almıştın, bana da vermiştin.
Ha, şeyden Trendyol'dan. Ben en çok nakışlı mı onu merak ettim şimdi de.
Nakışı var sanki.
Var mı? Nereden gördün? Şimdi ben fiyat geçsin açıp bakacağım ama orijinal dedi kız. Yazın ne güzel de böyle çok korkunç değil mi?
Kışın ay çok korkunç ya.
Bak oturduğumuz...
O
Ay. Allah Allah. Karadeniz.
sen şuraya bak Yeşim, şu oturduğumuz ileride.
He, liman arkası.
Şu dağlar oraya çıkıyor. Dalgıcılar olmasa var ya, kayalar olmasa.
Şimdi şöyle bir şeyler aldık. Anneme çaya gidiyoruz. Aradık da. Poğaça falan aldık işte. Işık yanarsa. Şimdi hemen anneme geldik. Böyle poğaçalar almıştık. Onları kestik. Annem yumurtalı ıspanak yapmış. Böyle <laughs> bizim için şey yapmış. Kendi de seviyor da babam bunu yemediği için.
Ama o sebzeli, öyle yumurtalı değil.
He, kesin bu bayanda gördün.
Evvelsi gün yaptı, çok güzel oldu.
Bak. Şey hapşıracağım.
Ben yapıyordum da sebzeli biberli falan yapmıyordum.
Ay. Elhamdülillah hep beraber abla. Ee, babam kesinlikle patlıcan, bamya, pırasa, karnabahar, brokoli, ıspanak hiçbirini yemiyor.
Siz gelin diyor.
Annem biz geliyoruz diye böyle kıymalı bamya pişirmiş. Ablam da ben de annem de çok severiz. Ben kahvaltılık çıkarmadım. Acıka yapmış. Böyle güzel çay içeceğiz. Öyle bakalım, bize afiyet olsun. Evet, biz bir annemde bir çarşıda. Şimdi çarşıya indik, kuyumcuya gidiyoruz. Ablam yüzüğü değiştirecek. Zaten bu hani sarı da olsa ablamın eline büyük oldu değil mi?
Evet. Parmak yok ya.
Annem de bayağı çay içtik. Bayağı bayağı. Neredeydi gülüm? Şurada. Ay dünkü şeyi kaldırmışlar. Çok güzeldi kalp şeklinde. Çiçeklere bak abla. Hem sarılara bak. Bak bak.
Evet.
Aa şuna bak, bu nasıl güzel. Abla.
Bakayım. Aa çok güzel.
Şu Yaren'in sana aldığına benziyor. Mavili.
Hocaya şöyle bir şey alabiliriz değil mi?
Çiçek de mi alacağız?
Şey ya. Ne oldu?
Nasıl?
Olmamış.
Ağır mı seçmiş?
Hangisi? Ağır mı seçmişim?
Bu kadar baktı, bu kadar baktı. Bunun sarısına karar verdi. O da bir hafta falan sürermiş. Ama bu parmağında güzel durdu. Bakayım. O da var. Şuna da bakmıştı. Şunu. Aynen şu.
Hangisiydi o?
Şu.
Hı, o.
Ama bunun sarısı gelecek. Parmak ölçüsüne göre bu büyük oldu ya. Bakayım ona elinde.
Onu çok sevmedim. Hmm. Son kararın.
Evet.
Eniştem illa üstüne koy bunu da istiyorsan al dedi ama o öbürünü beğendi.
Yok ya, bu güzel.
Bunun, bunun taşları bakayım, onun da varmış gerçi işte minik minik taşlar sıkıntı ama.
Bütün bankalar öyle abi. Alırken alıyor paraları.
Ben eve geldim, bayağı bir oldu. Sizlere çekemedim. Şöyle hemen tavaya mısır ekmeği koydum. Aynı annemin yöntemi. Buğday unu koydum, mısır unu koydum, göz kararı. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da süt koydum, kabartma tozu koydum. iki yemek kaşığı şeker, bir buçuk yemek kaşığı kadar tuzunu koydum. Böyle çevire çevire güzel elimle de ıslattım. E, unun biraz koyu gözükebilir çünkü kavrulmuş undu. Düdüklümde lahanam var. İki çizgisi çıktı. Bir iki üç dakika daha kaynasın, kapatacağım. Balkon açık, hava yani hava diyorum, saat bayağı bir geç oldu. Eşim falan aradı derken bayağı bir oyalandım. Şu İlbays bezlere baktım hemen gelir gelmez Trendyol'a yüz yetmiş beş T L. Biz Migros'tan gayet uygun almışız ve böyle nakışlı arkadaşlar. Biliyorsunuz baskı olarak gelmişti bana sahte. Şu ışığı açayım. Ama bunlar nakışlı. Ablam da aldı, ben de aldım. Hatta indiğimde bir tane daha almayı düşünüyorum. Sonra e, bu arada biz şeyden çıktık, kuyumcudan. Ablam eniştem balık istedi. Balık aldı. Zorla şu Japon pazarına gittik. Onun hikayesini anlatacağım. Çarşıda şöyle bir dolaştık. Oraları artık size çekmedim. İbrahim abiye uğradık. Bunu bana ablam vermişti ve gerçekten saçıma iyi gelmişti. Şöyle göstereyim. Kuaför malzemeleri satan bir İbrahim abimiz var. Bunlar iki yüz T L'ydi. üç yüz T L olmuş. Bir tane aldım. Saçım nemliyken veya kuruyken böyle sıkıyorum. Uçlarına özellikle. Kokusu da çok güzel. Keratin yağı. Bunu aldım. Bu da bana zorla hediye aldılar. Kim aldı? Ablam aldı ama eniştem rica etmiş. Benim adıma Yeşim'e istediği bir şeyi al demiş. O illa kıyafet al demiş. Ben bunu bile aldırmıyordum. Kıyamet kopardım. Hatta ablam Japon pazarına gitmek istedi. Ben gitmek istemedim. Ablam biraz kızdı bana. Şimdi telefonu şöyle sabitleyeyim arkadaşlar. Sizlere açayım. Ne aldılar bana? Eniştem ne aldı? İlbaş bezlerini kaldıracağım. Şimdi dediğim gibi eniştem illa Yeşim'in beğendiği bir şeyi alalım. Ablam aslında bana aldı. Ama eniştem bu benden demiş. Allah bin kere razı olsun. Hatta az önce ablam aradı. Enişten kızdı diyor. Niye kıyafet almadınız diye. Ya bunlar biraz pahalı. Ben aldırmak istemedim, açık söyleyeyim. Ama ablam beni dinlemedi. Şöyle arkadaşlar, kahvaltılık bunlardan bakıyordum ya ben. Bu şekilde böyle iki kulplu.
Tek bir markası. altı tane bundan aldı ablam. Tanesi seksen beş T L'ydi. Bunlardan ben istiyordum ama erteliyordum. Hani nasıl olsa tabak çanak çok fazla var diye. Ama ablam illa istediğim bir şey de alacağım dedi bugün. Böyle eniştemden hediye bunlar oldu.
Şimdi biz tabakları aldık. Tabii ki eniştem yanımızda yoktu ya. Teşekkür etmek için aradım. Sana az bile diyor. Vallahi dedim, buradan da söyleyeyim. Beni izliyor çünkü. Ablam da izliyor. Eniştem de izliyor. Ya bizim aramızda zaten sen çok yoruldun, senin hakkın geçti, öyle bir şey söz konusu bile değil. Bana olsa onlar koşarlar. Onlar olsa ben koşuyorum. İyi ki varlar, hep de olsunlar. Öyle sağ olsunlar, aradım şimdi işte onlar da balık yiyorlar. Keşke dedi gelseydiniz dedim, hızlı hızlı lahanayı koydum. Yaren de odasında. Bugün bu arada Yarencim bana evi süpürdü. Tozu almış. Daha sonra siyahlar makinedaydı. Onları güzel asmış. Yani bugün işleri kızım yaptı. Öyle arkadaşlar ya, bir duygulandım. Sizlerle de böyle paylaşayım istedim. Öyle bakalım. Şimdi bu İlbays bezleri falan yerine kaldıralım. Eğer ihtiyacınız varsa, yakınlarda Migros varsa Migros'tan temin edebilirsiniz. Ee, diğer markayı sordum ya size, onu hiç bilmiyorum. Acaba o da iyi midir hani? Bir dahakine birer tane ondan mı alsak bilemiyorum. İlbays bezlerinin tek kötü tarafı böyle hani erken ipleri çıkıyor. Ama gerçekten camda, mutfakta, tozda çok güzel. Hadi bakalım şimdi yemeklerimiz pişsin. Düdüklüyü kapattım. Mısır ekmeğini de şöyle evirelim, çevirelim. Afiyetle yiyelim.
Şimdi düdüklümüzün bir çizgisi kaldı. Tamamen bitsin. Ondan sonra havasını çıkaracağım. Buralarda kireç olmuş. Buna da en yakın zamanda lastik almam lazım. Evet, lastikleri çok pahalı ama Fissler marka ve ben çok memnunum. Şimdi şöyle burayı açalım. Baksanıza. Fırın kurusu ama tabii annem diyor ki bugün bizim memleket kurularına benzemez kızım diyor. Artık bakacağız dedim anneme. Böyle tavada yapmak istedim. Tavada çok severim mısır ekmeğini. Kısık ateşte çevire çevire pişirelim bakalım. Şimdi lahanamızın kapağını açtık. Bulgurlar üstte. Böyle biraz sulu yaptım bu sefer. Geçenki çok kuruydu. Domates sosu, biber salçası. Şimdi şöyle güzel karıştıracağız ki bulgurlar her yere gitsin. Oh, mis gibi oldu. Mısır ekmeğini de göstereyim. O da şöyle şahane oldu. Böyle tavada ince acayip severim. O zaman bize afiyet olsun. Rabbim herkese çok versin. Bunu şimdi hemen tencereye alalım. Düdüklüyü de cifleyeyim. Vallahi güzel oldu. Şöyle loş bir ortamda yanınıza geldim. Yemeği yedik, bayağı bir oldu. Hatta çay demleyeyim mi, demlemeyeyim mi bir muallakta kaldım. Annem de çok çay içmiştik ama İki gündür de saat ondan sonra çay içiyorum. Bu sefer de ne oluyor? Uykum kaçıyor. Bu arada lahana, mısır ekmeği çok güzel olmuştu arkadaşlar. Mısır ekmeğini evet isterdim ki böyle tam ölçü verip, yani verebileyim. Çünkü her zaman yaptığımda nasıl yaptın, işte neler koydun diye soran arkadaşlar oluyor. Instagram'dan da az önce yazanlar vardı. Sadece un ölçüsü veremedim ama diğerleri yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuzu, şekeri, kabartma tozu hepsinin ölçüsünü vermeye çalıştım. E, un da yarım kilo mısır unu vardı. Benim un teknemde, buğday unum teknemdeki kaşıkla da iki kaşık böyle dolu dolu buğday unu koydum. Gerçekten güzel olmuştu. Annem yakınlarda olsaydı hemen anneme tattırmak isterdim. Çünkü bugün dedi ki oradan aldığım fırın kurusu bizim memleket fırın kurularına benzemez. Allah rahmet eylesin, anneannemi yapardı, gönderirdi. Fırın kurusu, haşlanmış un yengem de bir ara getirirdi Arhavi'den, böyle çok güzel oluyor. Biz onun ekmeğini acayip severiz böyle ama güzeldi yani. Neyse çok da böyle övdüm mısır ekmeğini. E, bulaşıklarımı hallettim. Hemen düdüklümü elimde yıkadım, cifledim, yerine kaldırdım. Şimdi oturacağım, edit yapacağım, yorumlarınıza döneceğim. Sabah biraz böyle yazmıştım ama yine biriken yorumlar var. Elleriniz, kollarınız dert görmesin. Bu arada yarın günlerden cuma, herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak dileğiyle. Yarın ablamla yine bir işimiz var. Ama güzel bir işimiz var. Ufak bir değişim olacak böyle. Beraber gideceğiz ablamla inşallah, tabii Allah nasip ederse. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle, tebessümle izlemişsinizdir. Bugün ablamla A V M'de gezdik. Hocasına hediye baktık ama o haftaya kaldı. Biz gezdik. İşte eniştemin hediyesini gördünüz. Güzel bir gündü. Tekrardan teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun eniştemden, ablamdan. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İnşallah yarın burada tekrar buluşmak ümidiyle. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.